Için bizim planımız onların ürettiği ürünleri en iyi şekilde alıp bunları nasıl değerlendirerek katma değerli vatandaşlara geri dönüşümünü sağlayabiliriz diye düşüneceğiz. Bütün planımız bu. Çok güzel örneklerimiz var. Örneğin bizim e, aldığımız buğdayı halk ekmek fırını olarak değerlendireceğiz. Bir değirmen fabrikası kurup e, bunu e, hasun haline getirdikten sonra halk ekmekte değerlendireceğiz. E, mısır e, üreticilerinin de mısırını bu sene satamadılar. E, çünkü e, Türkiye'de bir düzensizlik var, plan program yok. İşte biz belediye olarak bunlara nasıl bir katkıda olacağımızı düşünüyoruz. Mısırları da arpalarını da alacağız. Gerçekten şu anda yem fiyatları en ucuz yem beş yüz lira.
Evet.
Besicilikle uğraşan vatandaşlarımızın çoğunlukta olduğunu söylemiştim az önce.
Evet.
Bunlara biz verdiği mısırları, arpaları yem olarak geri e, satma imkanımız olacak. Ucuz miktarda maliyetine yüzde on bir kar koyarak, e, belediyenin de tabii kazancı olması lazım.
Evet.
Bunu sağlayacağız. Üreticiler de ürettiği malı nereye satacağım korkusu olmadan cesaretle ekip biçebilip yetiştirebilecekler.
Evet. Ee, Sayın Şaşmaz, bu arada biliyorsun insana yapılan yatırım en kutsal yatırım. Sizin bu e, güzel projelerin insana direkt yapılan bir yatırım. Özellikle şu anda insanlar ekonomik yönde inanılmaz sıkıntı yaşıyor. İnsanlar evine ekmek götürmekte zorlanıyor. Bana göre şu anda ekmek fiyatları çok yüksek. Ee, orada halk ekmek olarak ekmek fabrikası kurulması ve özellikle çiftçinin desteklenmesi çok güzel bir proje. Bana göre mega bir proje diyorum. Bu konuda e, yine olası bir başkanlık döneminde çiftlerin örgütlenmesine yönelik, kooperatifleşmesi ve onların ürünlerini pazarlaması yönelik devasa projeleriniz var mı? Bu konuda üreticilere neler söylemek istersiniz efendim?
Bunlar e, devasa projeleri, biz olmayacak projeleri söylemeye e, yüzümüz tutmaz. Biz yapabileceğimiz e, projeleri halkımıza sunacağız. Örneğin bizim e, çam üzümü denince Boğaziçi ve Çatalova tarafında üretilir. En iyi şaraplık üzümler orada üretilir.
Evet.
Biz bu e, Boğaziçi ve Çatalova tarafa, o mahallelerin arasına e, üzüm suyu çıkarma işletmesi kuracağız. E, bu üzümlerini satmak isteyen vatandaşlar getirip bize verecek, hiç e, randevu almadan bağından ne zaman koparırsa taze taze getirecek. Biz de onların suyunu sıkarak kıştan biz bunların pazarını bulacağız. O üzüm zamanı gelince pazarı aramayacağız. E, şirketimizi çok hale, faal hale getireceğimi söyledim ya. Bizim işimiz ticaret. Bunu en iyi biz yapacağımıza inanıyorum.
Evet. Bu arada biliyorsun e, A B fonları vardır. Gerçi pek fazla insanlar onu bilmez. Üniversite güzel bir diyalog kurulması halinde Avrupa Birliği projeleri var. Biliyorsun Avrupa Birliği iki sektöre destek veriyor. Biri turizme, biri gıdaya. Yani bu sizin dediğiniz üzüm suyunun çıkartılması gıda sektörü. Bu konuda Avrupa Birliği projelerinden yararlanabilirsiniz. Şöyle ki örneğin yüz trilyonluk bir güzel bir fabrik kuracaksınız. Üzüm işleme fabrikası. Bunun yüzde altmışı Avrupa hibe ediyor. Yani almıyor. Kalan yüzde kırkı da on yıl ödemeli yapıyor.
Vadisi salmış. Çok güzel bir proje. Bunu değerlendirerek orada e, çok güzel bir üzüm işleme fabrikası kurulabilir ve istihdam oluşturulabilir ve o yörenin kalkınmasına faktör olur diye düşünüyorum. Size göre, size göre e, Baklan'da şu ana kadar yapılması gereken neler var? Yani eksikler neler? Bunları tespit ettiniz. Bu eksikler neler? Bunları halkımızla paylaşalım. Buyurun.